Kesinlikle onlar Yahudi, Ermeni dış güçlerin e, şeycisi, yağcısı, burada yardımcısı. E bugün yardım eden bir kişi zaten yardım ettiğini beyan ettiği zaman bile o yardım sayılmıyor. Herkes yardım ediyor. O kişiler kesinlikle ne yardım etti, ne böyle bir şey yaptı. Türkiye'yi kaosa sürmek için çeşitli bahanelerle bugüne kadar geldiler. Çok şükür millet de gereken dersi verdi onlara. Artık onlara kesinlikle ne iktidar var ne de Türkiye'de müsamaha tanıyacaklar. Onlar kimler ya? Türkiye'yi böyle karıştırıp, kaos yaratıp, dış güçlerden bir olup Türkiye'yi düşürüp kötüleyen dış güçlere karşı aşağılayan kişiler. Bunlardan ne Türkiye'ye hayır gelir ne de bizim gibi insanlara hayır gelir. Çok şükür yardım edenlere Allah razı olsun, bin kat razı olsun devletimize, milletimize. Zaten bir şey de yaparsa bu günah der, bu devlet yapar.
Bence güzel bir şey değil, hoş bir şey değil böyle bir şey yapmaları. Herkes kendine yakışanı yapar. Yani ne diyelim yani? Herkes bildiğini yapıyor yani. E, tabii biz burada bir acı içindeyiz. Yani kimse kimsenin ne, ne yaşadığını bilemez aynı zamanda. Herkesin işi rast gelsin yani, ne diyelim yani. He, gereken artık nasıl yapılacaksa onu devletimiz bizden daha iyi bilir.
Depremden sonra e, yapılan seçimlerde sosyal medyadan Adıyaman halkına ve bize büyük bir tepkiler yağdı, küfürler yağdı. E tabii bunların yapılması hoş bir e, durum değil. Biz de bunu bir nebze kınıyoruz. Tabii burada yetkililerin de bu konu hakkında bir şeyler yapmasını istiyoruz.
Deprem bölgesindekiler buraya bir gelsin. Hepinizin Cem de o yüzden yani bir zahmet bir gelin bakayım buraya gelin. Hatay senin ben. Urfa senin Acıyaman, Adıyaman değil Acıyaman. Sizin sizin çocuklarınız, sizin aileniz, sizin ananız, sizin babanız var ya göçük altında üç gün kaldılar. Bunlar üçüncü gün sabah geldiler. Size yemekler, konserveler, çadırlar sattılar bunlar, biliyor musunuz? Sizin evlatlarınız, sizin evlatlarınız göçük altında.
Baba ben şuradayım mesaj attılar. WhatsApp üzerinden ulaşmadı. Mesajları sizlere gelmedi. Baz istasyonu kapattılar. Sizler bu kadar alçak ve şerefsiz ki, şerefsizsiniz ki adam böl- deprem bölgesine geldi resmen dedi. Resmen biliyor musun? Ve sizler gittiniz oyunuzu ona verdiniz. Şimdi halo. Şimdi sizler müstahaksınız diyemeyeceğim maalesef. Çünkü benim bende bir vicdan vardır ama küfür edebilirim ben size. Sizler alçaksınız. Genelleme demiyorum. Bunu yapanlara diyorum ben. Bunu Erdoğan'a oy verenlere diyorum ben. Ben sizin evlatlarınıza, çocuklarınıza, yaşlılarınıza e, acıyorum ben. Bak ben burada Almanya'da bir tane dönerciyim bak görüyor musun? Bak dönerciyim ben. Kendi cebimden on iki bin euro para size yardım gönderdim. Haramı zıkkım olsun. Erdoğan'a oy verenler haramı zıkkım olsun. Tek başıma küçücük bir tane dükkanım var. Boğazımdan, çocuğumun boğazından, ailemin boğazından aldım size gönderdim biliyor musun? Ama bu adam ne yaptı size? Size sizi aç bıraktı, çocuklarınızı öldürdü. Çocuklarınız nerede? Sizin çocuklarınız şu anda menzil. Ne bileyim tarikatların dergahlarında. O çocuklar ne olacak biliyor musunuz? O çocuklar yarın öbür gün IŞİD olacaklar, Hizbullahçı olacaklar, kurşun sıkacaklar sizlere. Kim, belki kardeş aynı anadan, aynı babadan birbirine kurşun sıkacaklar. Sizler ne yaptınız? Sizi, sizin celladınıza siz aşık oldunuz. Sizin sırtınızı çevirdiniz. Şimdi Afganlar, Pakistanlar gelsin, onlarla çiftleşin. Afganlar, Pakistanlar, Suriyeliler gelsin, onlarla çiftleşin. Bu saatten sonra, bak inşallah iki hafta sonra Erdoğan başa gelir. Bu sefer kim kimin karısı belli olmayacak. Bu size mustahaktır. Yani Allah size depremleri, zevalleri vermesin. Ama şunu söyleyeyim, bu saatten sonra sizin gibi pisliklere, adillere tekrar söylüyorum, altını çizerekten oy kullananlara, Erdoğan'a oy verenlere mustahaksınız yani. Mustahaksınız. Oh! Oh!